Günaydın. Bu manzarayla videoyu açmasam olmazdı. Anneannem geçen gün dedi ki mutfak dolaplarını temizleyelim. Ben dedim ki oruçtan sonra niye temizliyoruz ki? Bayramda zaten hiçbir yere gidemeyeceğiz. <laughs> Bayramda temizleyelim. İşten kaçıyorum diye bana kızdı. Bugün başlamış. Benim burada kargolarım var kızlar. Bu kargoları götürmem gerekiyor. Mahalledeki postane kapanmış. Yukarıda ana şube açıkmış. Yani gideceğim. Bakalım beni yolda çevirecekler mi? Bir şey soracaklar mı? Bekliyor bu kargolar bayağıdır. Hadi gidelim bakalım. Evet, evden çıktım. Hava o kadar güzel ki ve güneşe çıkınca gözlerim kamaştı. Artık gözümü açamadım bir an. Şimdi kulaklığımı da taktım. <laughs> Önce Ceza dinleyeceğim. Acayip rap dinlemeyi seviyorum. Hatta şöyle yapıyorum. Rap dinleye dinleye başım ağrıyor. Hani bir süre sonra kulaklıktan dinliyoruz ya. Sonra daha sakin müzikler dinliyorum. Sonra gideceğim yere varmış oluyorum <laughs> genelde. Hep böyle yapıyorum. Şimdi Ceza'yı açacağım ve Ceza dinleyerek gideceğim. Çok merak ediyorum yolda. Çünkü metrobüse bineceğim. Çevirme olacak mı? Postaneden çıktım ama yaklaşık bir 35 dakika kadar sıra bekledim. Gerçekten çok yoğundu. Tam kapanmada neden böyle oluyor anlamıyorum. İnsanlar daha çok iç içe kalıyor bence. Yani hani mahalle postaneleri kapatıp sadece şubeler açık kalıyor. Ana şubeler. Ve çok fazla sıra vardı. Yani insanların daha iç içe kalması ne kadar mantıklı. Veya ben buraya gelmek için otobüse falan bindim. Bana pek mantıklı gelmiyor <laughs> ama bir şey de diyemem tabii ki. Demek de bana düşmez zaten. Ay, bayağı rüzgar var. Hava sıcak normalde ama öyle bir rüzgar esiyor ki üşütüyor. Ve bir şey söyleyeyim mi? Şu üstüme zaten yeleği aldım, çok bir canım olmasa bile ama ameliyat olduğumdan beri az bir rüzgar dikişlerimi hemen üşütüyor. Böyle sızlatıyor. O yüzden içimi böyle güzel sağlam giyindim zaten. Terlesem de dikişlerin sızısı çok kötü. Ben normalde her Ramazan şerbet yaparım. Bu artık böyle gelenek haline geldi. Geçen gün de nişanlım dedi ki bu Ramazan yapmadın, hani beklerdim. O da öyle söyledi. Bugün de burada hemen Migros var. Böyle Reyhan'la normalde pazarlarda oluyor. Bizim burada pazar yoktu. Alamadık. Migros'a gireyim, bir tane reyhan alayım. Ondan sonra şey yapayım dedim. Reyhan şerbeti yapayım. Hem bayrama da kalır. Bayramda da içeriz. Hem de bu geleneğimi <laughs> artık yerine getirmiş olurum diye düşündüm. Ya buraya kadar girdim. Geldim daha doğrusu. İçeri girmekle uğraştım. Şuradan minibüse gideyim en iyisi ben. O kadar da uğraştım kızlar. Sonra aklıma geldi ki niye Migros'tan alıyorum ki? Bizim orada Ampelgras diye bir market var. Orada da vardı. Böyle yeşilliği aynı Migros gibi çok geniş böyle vardı yani.
Ay, oradan alayım dedim. Daha mantıklı. Oh. Yoruldum. Ha, şurada eczaneye girecektim. Hep unutuyorum. Ya Ramazan'da unutkanlık bir başka başladı bende. Acayip unutuyorum. Mesela telefonu bir şey yapmak için elime alıyorum. Ne yapacağımı unutuyorum. Bırakıyorum. Başka bir şeylerle uğraşıyorum. Sonra bir daha aklıma geliyor. Sonra bir daha unutuyorum. Sırf bu yüzden bir maili atmak için bir hafta böyle ne yapacağımı hatırlamaya çalıştım. Neyse, kafam yerine gelmeye başladı. Hemen minibüsle eve gideyim. Normalde yürürüm diye yürüyüş ayakkabılarımı da giydim ama yok, yoruldum. <laughs> Şöyle Anfagras Market'e geldim. Hemen böyle manav reyonuna geçiş yapacağım. O bayağı kalabalık. Tabii bir de bayram öncesi. Normal yani. Eksiklerimi görmeye devam ediyorum. Marketin büyüklüğüne bakar mısınız, genişliğine? Ne arasınız var ve fiyatları gerçekten çok uygun. Böyle göstereyim dedim yani. Yakınızda varsa Anfagras mutlaka gidebilirsiniz. Geçen Migros'a alışverişe gittiğimde hastane kontrolü dönüşü aldığım bütün poşetleri göstermeyince böyle Allah bayağı ağır kız. Boşu boşuna gidiyorsun, geziyorsun falan böyle söylentiler olmuştu. Vallahi bir tek markete gidiyoruz ne yalan söyleyeyim ama almamız gerektiği şeyler olduğu için gidiyoruz. Bu aldıklarımı evde size gösteririm. Evet, nasıl götüreceğim ben bunları? Güzel. Buraya kadar her şeyi düşünmüştüm. Buradan sonrasında erkek kardeşimi çağıracaktım. O da sağ olsun işleri çıkmış, yokmuş. Beylikdüzü'nde değilmiş. Arkadaşları göndereyim dedi ama götürürüm inşallah. Haydi. Valla Allah darda kalanın yardımcısı. Yani kul sıkışmadıkça Hızır yetişmiyor. Çünkü ameliyatlı olduğum için bunları böyle kaldırmam <clears throat> imkansız. Ay nasıl susadım. Ay Ali'nin arkadaşlarını gördüm. Hepsinin eline bir poşet verdim. Taşıdılar sağ olsunlar. Şimdi buradan eve kadar, neyse evin ziline basayım. Kaldırmayayım, gelip alsınlar. Ali'nin arkadaşlarına her birine birer poşet verdim. Ali aradım, yokmuş. Çocukları yolluyorum abla dedi. Ama var neler aldım neler. Sana da hediyem var.
Allah sağ sığındım ya Rabbi.
Sağ sığındım ya Rab. Arkadaşlar şöyle banyo için bir okyanus kokusu aldım. Okyanus esintisi, orman esintisi artık. Banyolarda böyle ferah kokuları seviyorum. Ondan sonra salon içinde şöyle yaz anıları diye beyaz çiçek, kavun ve vanilya özlü bir koku aldım. Bu markanın kokusunu ilk defa kullanıyorum. Daha önce daha farklı kullanıyorduk. Hatta size göstereyim. Sandal ağacı kullanıyordum. Sandal ağacından artık birazcık sıkıldık kızlar. Önceki kullandığımız şuydu. Bunu yine bu Anfagras marketten almıştık. Zaten bitmişti. Bittiği için de yani markette de sandal ağacı kokusu bitmişti. Yeni farklı bir şey olsun istedim. Ve kokusu çok daha yoğun. Mesela biz o sandal ağacını iki tane alıp hem salonu hem girişe koyuyorduk. Ama bunun kokusu o kadar yoğun ki hani evde bir tane yeterli olur diye düşündüm. Diğerini de banyoya koydum.
Ondan sonra aldığım alışverişi göstereyim size. Roka, maydanoz, göbek, ponçik adet poğaça gibi bir şey aldım. Taze kekik, reyhan aldım. Patates. Şu patatesi şöyle bebek patates diye geçiyor. Fırına veriyoruz. Efsane oluyor. Dedem de çok seviyor. Ondan sonra kokular yazıyor burada. Sarı güç spreyi şundan var. Ondan sonra şöyle sürme. Murat Bey'in bu peynirini çok seviyorum. Bir sigara var. Roka aldım. Göbek aldım. Maydanoz aldım.
Tamam bekle bir sağlam kapat.
Ondan sonra bu faturamız da gelmiş. Şöyle poğaça aldım. Böyle. Bu kadar.
Ha bunu da çöpe atayalım.
Yani bir de kavunla karpuz aldım. Annemin bayağı da canı çekiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Trendyol Milla'dan daha önce kendime 2 kere babet aldım. Kalıplarından çok memnun kalınca da hemen şöyle yazlık böyle renkli bir spor ayakkabı alayım dedim. Beklediğimden çok daha iyi geldi. Henüz denemedim ama renkleri çok daha canlı ve güzel. Normalde alışkın değilim bu kadar renkli ayakkabı giymeye, özellikle şurası kısmından. Ama böyle elime gelince fotoğraftakinden daha bir tatlı durduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle krem renk bir çantam yoktu elbiselerimin üzerine yazın. Yandan böyle askılı çantaya ihtiyacım vardı. Bu da yine Trendyol Milla'nın ürünü. Çok daha güzel çantaları var. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi teker teker kıyafetleri deniyorum. Şöyle yeşil bir takım almıştım. Yolculuk esnasında çok iyi oluyor. Bir de böyle pikniğe falan Allah'ım inşallah açılsın. Bu yasaklar kalksın, pikniklere gidebilelim de. Bu tarz takımlar pikniklerde falan iyi oluyor, rahat oluyor. Bir de ben video çekiyorum. Böyle hemen hem düzgün hem de böyle temiz giyinimli kalmam gerekiyor. Hani sadece video çekiyorum diye değil, mesela bir evinize misafir geldiğinde daha böyle düzenli durmak için böyle rahat takımlar tercih edebilirsiniz. Yolculukta giderken bunu giyeceğim inşallah ama sadece paçasını <laughs> yaptırmam gerekiyor. Biraz yerleri süpürüyor benimle beraber. Birkaç tane daha bir şey aldım. Onları da göstereceğim. Şurada çıkardığım kıyafetler var. Hemen. Şöyle Trendyol Milla'dan daha önce giydiğim, biliyorsunuz hastayken o Happiness'in pijamasıydı. Bunun kumaşı daha güzel. Şu kısa kollu modelini aldım aynı pijamanın. Bir de o büyüktü. Onu misafirlik kaldırırım dedim. Kendime şöyle kısa kollu bir pijama takımı daha aldım. Şurada bir elbise aldım. Onu giyeceğim. Şunu göstereceğim ki bunu giymeyeceğim çünkü. Şöyle bir 38 beden bu elbiseyi görünce bir şuradaki detayına omuz detayını, bir de şurasının şöyle bağcıklı olmasını çok sevdim. Ayrıca kolları lastikli, abdest alırken çok böyle rahat ediyorum ben lastiklerde.
Böyle eteği şeyli geliyor, pileli geliyor. Bunu yani çok ütüsüz, üstüme giysem de düzgün anlaşılmayacağı için burada göstermek istedim. Şunu hemen giyiyorum. Ben şimdi elbisemi giydim. Gerçekten çok beğendim. Bu kadar beklemiyordum. Hakim yaka özellikle böyle başörtü bağlarken boynunuz açılmıyor sağdan soldan. Bunun da bileği lastikli ve çok rahat ettiriyor. Aynı zamanda kolları astarlı, kolları da astarlı yani. Genelde bu tarz elbiselerin içine kolları astar takmıyorlar ve bizim için sıkıntı oluyor. Ben şöyle belini kemerli tercih ettim. Ama isterseniz kemersiz de kullanabilirsiniz. Daha önce Trendyol Milla'dan aldığım babetlerimi <laughs> hala evde giysem de bunları altına böyle kombinledim. Bu arada gelen paketimin arasında şöyle bir tane de krem renk çantam vardı. Çok tatlı oldu. Bu şekilde çok beğendim. Unutmazsam linki inşallah <laughs> aşağı koyarım. Hep böyle diyorum, unutuyorum, sonra mahcup oluyorum. Bir de ayakkabı almıştım kendime bu gösterdiklerim dışında. Ayakkabıyı da size göstereyim. O sırada üstümü değiştireyim. Dedem çok merak etti, o elbiseyi giy gel dediği için giydim, kırışık da olduğu halde. Bu arada ayakkabılarım vardı. Onları da size göstermek istiyorum. Şöyle ayakkabılarım var. Tabii ben bağcığını yapmadığım için birazcık şey duruyor olabilir. Şu karşıdan göstereyim, daha iyi gözüküyor. Böyle spor ayakkabılar aldım kendime. Elbisem de gerçekten üzerime tam oldu. 38 beden. Beğendim. <laughs> Umarım siz de yakıştırırsınız. Arkadaşlar reyhan şerbetinin yapımını anlatacağım size. Ben 5 bağ reyhan aldım. Daha büyük tencerede daha fazla suyla tam kıvamda tutturabilirsiniz. Ama ben birazcık böyle konsantre şeklinde yapacağım. Bütün reyhanlarımı yıkadım. Böyle sapıyla beraber, damarlarıyla beraber attım içerisine. Üzerine göz kararı su koydum. Dediğim gibi ben konsantre yapacağım için şeker koydum pardon. Ondan sonra üzerine limon dilimliyoruz. Limonun şu anki amacı reyhanın rengini vermesini sağlamak. Deniz tuzu veya kaya tuzu varsa bir çay kaşığı kadar ondan koymanız hem ekşimtırak tadını veriyor hem de rengini anında veriyor reyhanın. Böyle suyunu aktarıyorum. Varsa çubuk tarçın da içerisine koyabilirsiniz. Çok yakışıyor, güzel oluyor. Bize şu an olmadığı için kısıtlı malzemelerle olduğu kadarıyla yapacağız. Şöyle göstereyim. Limon rengini vermeye başladı. Hemen dakikalar içerisinde zaten rengini veriyor Allah'ın izniyle. Şöyle limonları suyuna batıracağım. Bunun ağzını kapatacağım. Çubuk tarçın varmış. Şimdi çubuk tarçın atacağım. Bu su soğuyana kadar bu şekilde demlenecek arkadaşlar. Ondan sonra süzeceğim. Ve mesela şeker, ben konsantre yaptığım için sulandırıp içeceğiz. Çok ferah, mükemmel bir şerbet oluyor. Ve yapımı o kadar kolay ki hani mutlaka evde çocuklarınıza işte ne bileyim meyve suyu falan içirmek istemezseniz ya da misafirlerinize kahvenin yanında vesaire böyle güzel farklı tarif ikram etmek isterseniz bunu kesinlikle deneyin. Hatice Ebrar tavsiyesine bakın, rengi iyicene koyulaşıyor.
Arkadaşlar soframı hazırladım. Şöyle şık güzel bir sofra kurayım dedim. Yemek takımını çıkardım. Ve sofrayı hazırlarken son 3'e girdik biliyorsunuz. Son 3. akşamımız, iftarımız. Yani bin bir neşeyle karşılarken şimdi gidişini izliyoruz resmen. Böyle bir içim burkuldu gerçekten. Ve maalesef ki giden ve gören birisi olarak ve oranın duygusunu yaşamış birisi olarak kamerayı kendime çevireyim ve öyle anlatayım dedim. Mescid-i Aksa'ya gittiğimde şunu hissettim. Hani tatile gidersiniz, bir yere gidersiniz, artık hani yeter evime döneyim dersiniz. Artık o gezip tozmaktan hani bittiği zaman insan yuvasını, evindeki rahatlığı özler ya. Ben Mescid-i Aksa'ya gittiğimde, Kubbetü Sahra'ya adım attığımda Kudüs yani öyle bir yer ki orası sizin eviniz, yuvanız, vatanınız, sizi alıp içine bağrına basıyor. Yani hiç ben buraya neden geldim, işte dil bilmiyorum falan hiç yok. Yani öyle bir duygu ki sizi gerçekten de ana kucağı gibi sarıyor. Ve orada çok büyük bir zulüm var şu an biliyorsunuz. Ve her sene oluyor. Her sene Ramazan'da Müslümanların canını yakıyor. Bugün dualarımız kahrolsun İsrail adına olacak. Ve zaten 2 dakika sonra Zoom üzerinden Mescid-i Aksa için özel bir yapılan duaya katılacağım inşallah. Çok Fetih Suresi okudum. Yani Kur'an okumayı da öğrenince böyle daha bir hevesli oluyor insan, sürekli okumak istiyor. Herhalde çok isteyerek okudum diye mi Rabbim dilimi öyle kolaylaştırdı, o kadar güzel okudum ki. Hani doyamadım, tekrar tekrar okudum. Erbakan hocamın bir sözü var. 8 milyonluk olması gerekiyordu. Yanlışım varsa düzeltin lütfen. Ezbere söyleyeceğim şimdi. İsrail için 1,5 milyar Müslüman halkı ebabilleri bekliyorsa o ebabiller ilk o Müslüman halkının başına devşirir diye. Gerçekten öyle. 1,5 milyar oldu 2 milyar. Yani elimizden gelebilen bir tek bu. Ayaklansak gitsek, ben biliyorum ki benim gibi düşünüp gidecek binlerce insan var, milyonlarca. Rabbim inşallah fırsat vermesin. Kendi oyunlarını onların başına devşirsin. Hem Ramazan'ın gidişi uğurlamak hem de Ramazan'ı kilometrelerce ötedeki kardeşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin zulmü altındayken uğurlamak insanın canını çok fazla acıtıyor. Dualarımızda olacak. Sizler de dualarınızı unutmayın inşallah. Kızlar iftarımızı yaptık. Ben böyle kavun ve karpuz almıştım. Kavun dolapta. Annem çok istiyordu uzun zamandır. Kilosu ne kadardı? Burada yazıyordu. Bakayım kilosu kaçıymış.
7 lira 6.95. Ben böyle dilim halinde aldım ben. Bir dilim, ince bir dilim kestim. Bir tadına baktık. Güzel çıktı. Yani ben bu kadar tatlı çıkmasını beklemiyordum. Şırıngayla şeker mi basıyorlar, tatlandırıcı mı koyuyorlar bilmiyorum. Tadı güzeldi. Bugün yine çok fazla pide alınmış eve. Isıtıp ısıtıp yiyoruz <laughs> artık. Ama ben de anneannem de çok seviyoruz. Böyle fırında böyle ısıtmaktan ziyade böyle kurutuyorsun, böyle çıtır çıtır. Hem böyle çorbaların içinde de çok güzel oluyor. Ondan sonra buraya oturdum. Dersimi çalışıyorum. Anneannem de burada lahana çıkarmış. Sarma mı saracağız? Anneanne sabah ne yapacağız? <laughs> Sabah ne yapacağız uyanıp söyle.
Sabah ilk ben kalkana kadar hamuru yoğururum.
Ne hamuru?
Su böreği açacağız.
Ha evet tamam.
Ondan sonra ben onun bezelerini yaparız. O dinlenirken seninle pazara gider geliriz. Öğle namazını kılar. Şeyimizi açarız ilkintiye kadar.
Zaten sabah namazına kadar uyumuyoruz.
Ay sabah namazını
Öğle namazından önce de uyanacağımıza göre demek biz hangi arada uyuyacağız anne?
sabah namazından öğlene kadar uyuyacaksın. Hadi. Öğle namazını öğlen pazara gideceğiz. Gelip namazı kılıp yufka yatacağız.
Geleceğiz. Ha, tamam.
Bir günden bir şey olmaz.
Sonra sarma saracağız.
Sarmayı yarın akşam sararız. Çünkü bunu ben bu tuzlu yayla lahanası tuza bırakmıştık. Bu içinin şeylerini alayım ki kalınlarını. Tuzu güzel çıksın. Sarması pazardan lahana alamıyoruz taze. Ama yarın kurulacak diyorlar, bilmiyorum var mı?
Bakalım inşallah.
Varsa da bunu değerlendirelim.
Aynen inşallah. Arkadaşlar günün sonuna geldik. Üşüdüm, bayağı üşüdüm. Hava bayağı serinledi. Güneşliyken hava sıcak normalde ama rüzgar aşırı üşütüyor. Anneannem de anlattığı gibi yarın erken kalkacağız. <laughs> Yani biz hep, yani ben daha doğrusu hep 12.30'da kalkıyordum. Çünkü bir de mukabelemiz vardı, ona katılıyordum. Zoom üzerinden mukabeleydi. Bu arada hani bir yerde böyle toplanmıyorduk. Belirteyim bunu da. Daha erken kalkacağız. Pazara falan gideceğiz. Su böreği falan açılacakmış. Anneannem tembihledi. O yüzden oturdum. Aksa'nın haberlerini izliyoruz. Bir seviniyoruz, bir üzülüyoruz. Sevindiğimiz kısım Gazze'den bir bomba atıldı. En son Kudüs'e, ona sevindik. Sonraki görüntüler tabii ki üzdü. Dualarımızdalar. Bir zulmü engelleyemiyorsan onu duyurmakla yükümlüsün Allah katında. O yüzden sosyal medyada elimden geldiğince duyurmaya çalıştım. Bugün Fetih sureleri okumaya çalıştım. Kendimce dilimin döndüğünce. Rabbim kabul eder inşallah. Her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan'da tadımızı tuzumuzu kaçırdılar maalesef ki. Kahrolsun İsrail diyorum ve videoyu burada bu şekilde kapatıyorum.